Selam arkadaşlar, Konya Çınar Müzik'ten ben Ahmet. Bugün güzel bir eser işleyeceğiz yine. Ali Kınık'tan Ali Ayşe'yi Seviyor diyoruz. Efendim, sözün başladığı yerden başlayacağım esere de. Birinci parmağımız mi'de, orijinal mi'de. Şunu yapıyoruz. Mi, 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 fa. Mızrap sırayla. Mi, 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 fa. Şimdi serçe parmağımızı sol'a atıyoruz. Sol, sol, fa, mi diyeceğiz. Sol, sol, fa, mi. Şimdi mi'de tartımızla batıyoruz. Yani mi'de vur, çek, çek, vur. Buraya kadar olan bölüm iki defa baştan alıyorum. Mi, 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 fa, sol, sol, fa, mi, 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 mi. Mi, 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 fa, sol, sol, fa, mi, mi, mi dedik. Fa'dan devam ediyoruz. Fa, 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 sol. Fa, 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 sol. La, la, sol, fa. Yüzük parmağımızı la'ya atıyoruz. La, la, sol, fa. Şimdi fa, mi, fa, mi, re diyeceğiz. Mızraba dikkat edelim. Fa, mi, fa, mi, re. Burayı bir daha alayım. Fa, mi, fa, mi, re. Devam. Re, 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 mi. Re, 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 mi. Fa, fa, mi, re. Fa'yı serçe parmakla alıyoruz. Fa, fa, mi, re. Mi de tartımıza batıyoruz. Mi, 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 mi. Şimdi buraya kadar olan bölüm komplesi bir daha alınacak.
En baştan buraya kadar çift olarak çalayım bir. Mi, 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 fa, sol, sol, fa, mi, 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 mi. Mi, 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 fa, sol, sol, fa, mi, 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 mi. Fa, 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 sol, la, la, sol, fa, fa, mi, fa, mi, re. Re, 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 mi, fa, fa, mi, re, mi, mi. Buraya kadar olan bölüm bir kez daha çalınacak. İkinciyi çalmayın, vakit kaybı olmasın. Devam ediyorum. Şimdi nakarat müziğiyle. Re, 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 mi. Re, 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 mi. Fa, fa, mi, re. Serçe parmağı atıyoruz fa'ya. Fa, fa, mi, re. Şimdi do, re, mi diyeceğiz. Do, re, mi. Şimdi si'ye çıkıyoruz. Si bemol. Si, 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 do. Si, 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 do. Re, re, do, si. Re'ye yüzük parmağımızı kullanıyoruz. Re, re, do, si. La'da açık tel, la'da tartım, yani vur, çek, çek, vur yapacağız. Burada 5-2-0 akor da kullanabiliriz. O nasıl? Do perdesinin bir üst perdesi, yani o alt teldeki orijinal si perdesini üst telle baş parmağımızı basıyoruz. Aynı perdeye ikinci parmağımızı orta tele basıyoruz. Alt tel boş. Yani 5, 5. parmak, 2, orta parmak, 0 dediğimizde boş tel. Şu şekilde la mi la akoru basıyoruz. Boş teldeki la'daki tartım seslerini bu şekilde akor basarsak sesler daha derli toplu gelir. Arkadaşlar eser bu kadar. Aynıları tekrarlı bir şekilde devam ediyor. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Kanalıma abone olur, like atarsanız sevinirim. Kolay gelsin.